Minecraft'ın çıkış hikayesi. Notch Minecraft'ı bir oyundan mı kopyaladı? Tüm detaylar bu videoda. Öncelikle Minecraft'ın geliştiricisi olan Notch'u tanıyalım. Gerçek adı Markus Persson olan Notch, İsveç bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumludur. Ayrıca Mojang ofisi ilk kez İsveç Stockholm'de kuruldu. yedi yaşında bir bilgisayar dergisinin arka kapağında bulunan kod dizilimlerini öğrenerek programlamaya giriş yaptı. Notch, çeşitli programlama dillerinde uzmanlaşmak istedi ve kendi hayatını bu işe adadı. İlk oyununu sekiz yaşında geliştirmeye başladı. Bu bir macera oyunuydu. Sürekli olarak kendini daha fazla geliştiren Notch, bir sürü de yarışmaya katıldı ve bu yarışmalar içerisinde Java'nın bile yapmış olduğu bir yarışma vardı. Daha sonrasında King nokta com adı altında uzun bir süre geliştirici olarak çalıştı. King nokta com'un en bilinen oyunlarından birisi Candy Crush. Ta ki iki bin dokuz yılına kadar başka şirketler adı altında çalışan Notch, kendi oyununu piyasaya sürmek istedi. O sıralar Infiniminer adındaki bir oyun Notch'un dikkatini fazlasıyla çekmişti ve çok beğenmişti. Infiniminer'ı kısaca özetlemek gerekirse iki takım var ve göreviniz maden toplamak. En fazla madeni toplayan kazanıyordu. Fakat daha sonralarında oyuncular sıkıldı. Oyunu başka amaçlarla oynamaya başladılar ve oyunda istediğiniz gibi blok koyabildiğinizden dolayı insanlar etrafa kendi yapılarını yapıyorlardı. Notch bunu fark etti ve Infiniminer oyununu kendi geliştirmeye başladı. Fakat nasıl? Oyun açık kaynak kodluydu. Yani herkes bu oyunun kaynak kodlarını görebilir, geliştirebilir veya kendi oyunu yapabilirdi. Notch da tam olarak bunu yaptı. Tüm dosyaları indirip kopyaladı ve kendi tarzında bir oyun geliştirmeye başladı. Yapacağı bu oyun kısıtlı değildi. Sadece maden kazma amaçlı bir oyun değildi. Daha çok kendinizi geliştirip hayatta kalmaya yönelik bir oyundu bu. Oyuna ilk olarak Cave Game adı verildi. Yani mağara oyunu. Ve Cave Game daha sonra geliştirilerek yeni güncellemeler, düzenlemeler yapılarak bugünkü Minecraft adını alıyor. Minecraft iki bin dokuz yılında piyasaya sürüldü ve yıllar boyunca Notch'a milyon dolarlar kazandırdı. Oyunu geliştirmekten zevk alıyordu ayrıca. Kolaydı da çünkü. Oyuna eklediği kaplamaların hepsi Notch'un daha önceden yaptığı oyunlardan alınmıştı. Minecraft'ın rastgele dünya oluşumunu ve kendini geliştirme aşaması Notch'un Dwarf Fortress oyunundan esinlenmesiyle ortaya çıktı. Dwarf Fortress aslında iki boyutlu bir üs yapma oyunuydu. Notch ayrıca Elder Scrolls'tan da esinlendi. Oyun dungeon oyunuydu. Yani macera ve aksiyon içeriyordu. Daha sonra bu iki oyunun içeriğiyle benzer kendi oyununu yapmıştı. Şu anki oyuna eklenen birçok şey ise yaptığı bu oyunda alınmıştı. Örneğin demir kılıç ve eski deri set. Notch ilerleyen zamanlarda Mojang adlı bir şirket kurdu ve oyunu geliştirmek adına birçok insan katıldı. Bunlardan biri ise Jeb'di. Jeb, Şu anda bile hala Mojang'da çalışıyor ve Minecraft'ın geliştirilmesine katkı sağlıyor. Notch bu süreçte oyunun kötü gidebileceğini düşündüğünden tüm üst yetkilerini Jeb'e veriyor. Çünkü oyun eğer başarısız olursa Notch buna katlanamazdı. Bundan dolayı Minecraft Jeb'in verdiği direktifler ile geliştirildi. Ve Notch artık daha fazla strese girmek istemediğinden dolayı ilerleyen süreçte şu tweet'i paylaştı. Mojang yetkilerimi almak isteyen biri var mı? Ayrıca Notch'a hakaretler yağıyordu. Aslında haklarını satmasının sebebi de buydu. Notch da tüm bunlardan sıkılıp Minecraft'ı Microsoft'a iki buçuk milyar dolara iki bin on dört yılında satıyor. Fakat iki buçuk milyar dolar Notch'un gerçekten ihtiyacı olan bir şey değil. Haklarını satmasına rağmen Notch'a sosyal medya platformları üzerinden nefret söylemleri devam ediyor. Yazılanlarda ise Notch'un para için bu oyunu yaptığı yazıyor. Ardından Notch bir tweet atarak haklarımı satmam para için değil, benim mental sağlığım ile alakalı. Aslında satmasının sebebi hakaretlerden, baskıdan kurtulmaktı. Evet, gerçekten çok büyük bir para kazanmıştı. Fakat günün sonunda Notch'a bu para iyi gelmedi. Ama Notch Minecraft'ı sattıktan iki hafta sonra Amerika Los Angeles'ta yetmiş milyon dolara bir malikane satın aldı. Ve bu süreçte birçok ünlüyü evine davet etti. Onlar da parti yaptı. Los Angeles'ta en çok parti yapan insanlardan biri haline gelmişti. Ama yine de bunlar Notch'a yetersiz gelmişti. En ünlü insanlarla parti yapmak bile onu yalnız hissettiriyordu. Bu tweetler üzerine insanlar Notch'tan daha fazla nefret etmeye başlıyor. Bunları açık açık paylaşıyordu. Notch'un özel hayatına gelecek olursak Ellen Zetterstrand ile dört yıllık evlilikten sonra ayrıldılar. Ayrıca eşi oyundaki bazı tabloların sahibi olan kişinin kız kardeşiydi. Notch oyunun geliştirilmesinde oyuncuların istediklerini de ekliyordu. Aslında eskiden sevilen biriydi. Fakat daha sonrasında çok fazla nefret topladı ve Microsoft Minecraft'ın onuncu yıl etkinliğine Notch'u davet etmedi bile. Ve iki bin on dokuz yılında Microsoft'u eleştirerek bir tweet paylaştı. Şöyle dedi. Açık söylemek gerekirse iki bin on dokuz Minecraft'ın en iyi yılıydı. Ha, hayır değildi. Bu oyuncuların oyunu. Sizin oyununuz değil dedi Microsoft'a. Demin söylediğim gibi Notch oyuna oyuncuların talep ettiklerini ekliyordu. Ama Microsoft bunu çok fazla geciktirdi. Hatta eskiden Notch oyuncuları o kadar çok seviyordu ki Minecraft'ı paranız yoksa crack'le oynayabilirsiniz gibi bir şey de söylemişti. Peki siz Notch'un yerinde olsaydınız hayatına nasıl bir yön verirdiniz? Minecraft'ı iki buçuk milyar dolara satar mıydınız? Çok fazla hakaret edildiğiniz için oyunu satıp parti yapar mıydınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.